Bismillahirrahmanirrahim. Lehu maluhu rabbuhu vahdehu bihi mislihi mithaqihi rusulihi <clears throat> rusulihi havlehu indehu hayrihi şerrihi küllühü kalbühü emruhu sülüsühü fihi benihi salabuhu kateluhu fealuhu allemnahu hedeynahu ateynahu minhu anhu ileyhi aleyhi <coughs> lehu maluhu rabbuhu vahdehu bihi mislihi mithaqihi rusulihi havlehu indehu hayrihi şerrihi kulluhu kalbuhu emruhu sülüsühü fihi benihi salabuhu kateluhu fealuhu allemnahu hedeynahu ateynahu <clears throat> minhu anhu ileyhi aleyhi. <clears throat> Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Tekrardan okuyalım sayfayı. Lehu maluhu rabbuhu vahdehu bihi mislihi mithaqihi. Sabriye Hanım hoş geldin.
Hoş buldum.
Okuyabilir misin?
Bismillahirrahmanirrahim. Lehü
Evet.
ma malühü dur, dur hocam. Ha, tamam. Malühü Rabbühü
Evet. Evet.
ve vahdehu
Evet.
ve bihi mislihi
Evet. Evet.
mişâgıhi
Misakihi.
misâgıhi
Evet.
rusulühü
Rusu.
rusulihi li evet.
Çok güzel.
Havlehu
Evet.
İn indehu
Evet.
hayrihi
Evet.
şerrihi
<clears throat> Evet.
küllühü
Evet.
gad gad budu.
Al.
Ha öyle mi hocam? Galbühü emruhu
Evet. Evet.
sülüsühü
Evet.
fihi
Fihi.
fihi be, be, benihi
Evet.
sallebuhu
Talebuhu.
talebuhu
Evet.
gateluhu
Evet.
fealluhu
Fe'a.
fe, pardon fe'aluhu
Evet.
aleyh alemnâhü
Allem. Allemnahu.
allemnâhü
Evet.
hede, hedeynehu
Evet.
ateynahu ateynahu minhu
Evet.
an anhu
Evet.
ileyhim aleyhim.
Aleyhi. Bir de okuyabilir miyiz?
Tamam hocam. Bismillahirrahmanirrahim. Lehü.
Lehü. Bak burada zamirler uzatılır. Eğer kendinden önce hareketsiz harf yoksa şu heler uzatılır.
Tamam hocam.
Lehü.
Lehü mâlihü
Evet. Evet.
Rabbühü
Çok güzel.
vehdehu
Evet.
bihi
Evet.
mislihi misagihi
Evet. Evet.
rusulihi
Evet.
havlehu
Evet.
in indehu
Evet.
hayrihi
Evet.
şerrihi
Evet.
kül küllühü
Evet.
galbühü
Evet.
emruhü
Evet.
sülüsühü
Evet.
Fihi.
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 Buradaki he uzatılmaz. Çünkü kendinden önce ye var. Ye hareketsiz. Tamam. Harekeli olsaydı uzatacaktık.
Evet hocam.
Fihi.
Evet hocam, doğru. Fihi.
Evet.
Be, benihi.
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 Evet.
Sa Salih. Sa- Salih. Salebuhu.
Evet.
Gateluhu.
Kateluhu.
Gateluhu.
Evet.
Fealuhu.
Fealuhu.
Evet hocam. Fealihu. Fealihu.
Hayır uzatma. Sedalamı uzat.
Ruhu.
Evet.
Hü uzanacak mı hocam? Hü uzaltacak mı?
Yok, hayır burada uzanmıyor. Tamam.
Yani o öteki evet. Le. Al, allemnâhü
Evet.
hedeynâhü
Evet.
ateynâhü
Evet.
feallühü
Okumuştuk orayı. Minhü.
ha, pardon minhü
Evet.
anhü
Evet.
ileyhi
Evet.
aleyhim.
Ağzına sağlık. Devrim okuyabilir misin kardeşim?
Tamam.
Hocam. Bismillahirrahmanirrahim. Lehu
Evet.
melehu
Ma
ma lehu
maluhu.
ma lehu
Yok, le ötüre. Le zamme maluhu.
maluhu
Evet.
rabbuhu
Evet.
vahdehu
Evet.
bihi
Evet.
mislihi
Evet.
misaqihi rusulihi
Evet.
havlehu
Evet.
indehu
Evet.
hayrihi
Evet.
şerrihi
Evet.
kulluhu
Evet.
kalbuhu
Kalbuhu.
Evet.
emrahu emruhu emruhu <clears throat> sulusuhu
Emruhu. Evet.
fihi
Evet.
benihi
Evet.
sal salabuhu Salbuhu. Katl katluhu.
Kateluhu.
Katale kataluhu.
Evet.
Fealuhu fealuhu.
Evet.
Alem alemna allemnahu.
Allem. Evet.
Ehedeynahu.
Evet.
Ateynahu.
Evet. <clears throat>
Minhu.
Evet.
Anhu.
Evet.
İleyhi.
Evet.
Ama babana
Aleyhi.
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 Ağzına sağlık kardeşim. Mesudiye abla okuyabilir misin? <clears throat>
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lehü
Evet.
me lehü
Ma. Ma.
me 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 lehü
Maluhu.
ma ay me lehü
Maluhu. Maluhu.
ma lühü
Ha.
Rabbühü
Evet.
vahdehü.
Evet.
Meş göstereceğim başını. Lehü aşağı ma lehü
Ha. Maluhu.
ay yine aynısını yaptım. Ma lühü
Evet.
Rabbühü
Evet.
vahdehü
Evet.
bihi
Evet.
mislihi
Evet.
mişakihi
Misakihi. Misakihi.
misakihi
Evet.
rusulihi
Evet.
havle lehü indehü
Evet. Evet.
hayrihi şerrihi
Evet. Evet.
küllehü
Küllühü.
küllühü
Evet.
kulbühü
Kalbühü.
kalbühü kalbühü
Heh.
emruhü
Evet.
sülüsühü
Evet.
fihi
Evet.
benihi
Evet.
salebühü
Evet.
katelühü
Evet.
fi fealehu
Lühü.
Lühü feallühü allemnâhü hedeynâhü eteynâhü
Evet.
minhü
Evet.
anhü
Evet.
ileyhi
Evet.
aleyhi.
Ağzına sağlık. Ömer okuyabilir misin ablacığım?
İnşallah hocam. Bismillahirrahmanirrahim. Lehum
Evet.
minel melehum
Maluhu.
maluhum
Evet.
cen cennet.
Beraber okuyalım mı abla?
Tamam hocam, beraber okuyalım zaten, vallahi ben hep karıştırıyorum.
Rabbühü
Rabbuhu
vahdehu
vahdehu
bihi
bihi
mislihi
mislihi
misaqihi
misaqi
rusulihi
rusulihi
havlehu
havlehu
indehu
indehu
hayrihi
gayrihi
şerrihi
şerrihi
küllühü
küllühü
kalbühü
kalbühü
emruhu
emruhu
sülüsühü
sülüsü
fihi
fihi
benihi
benihi
talebuhu
talabuhu
kateluhu
kateluhu
fealuhu
fela'uhu
fealuhu
fela'uhu
fe'a fe'a
fe'aluhu
Evet. Allemnahu
allemnahu
hedeynahu
adinahu
ateynahu
atinahu
minhu
minhu
anhu
anhu
ileyhi
ileyhi
aleyhi.
aleyhi.
Arkadaşlar bugünlük cuma namazı bu, bu sayfa yeterli. İnşallah on üç otuzda beklerim, görüşürüz. Allah'a emanet.
Allah razı olsun hocam.
Bir sayfa yeter bugün.